Vallahi ne yedik? Aha şu haymede oturuyor. Biz korkumuzda öldük, biz dışarı atıldık. Biz karanlıkta kar yerdeydi. Biz böyle aşıtmanlarla, atletle çıktık yani. Ha, bize çadır vermediler. Eşimiz hep gitti. Hep kırıldı, ne dolap kaldı, ne fırın kaldı, ne kap kaldı. Biz ona şükür ediyoruz. Ona şükür ediyoruz, şükür bizi canımız kurtuldu da. Biz eşya biz hiç önem vermiyoruz kurbanım sana. Ne de aha bir mişeme, bir komşu da getire bir çadır vermediler bize. İki ev aha burada yaşıyoruz biz. Ne de işte. Yok. Aha böyle oturuyoruz işte. Ne de kurbanım sana. Herkes kendininkine dağıtıyorlar, bize vermiyorlar. Bir battaniye getirdiler, hala battaniye verdiler, biz inkar etmek yani. Şimdi getirenler, ben hastayım, birbirinin elinde kapışıyorlar, ben genlere yakın olmuyorum, böyle din oluyorum. O gün oldum, ben korkuyorum yani birbirini yitiyorlar. Ben onun için ben genlere yakın olmuyorum. İşte bir parça verirse verirler, vermezse ben böyle din oluyorum. Evler çok yıkıldı. Ama şükür yani canları iyidir, hayatları iyidir. Kurtuldular yani. Kimse hayatını kaybetmediler yani. Şükür yani ev gittiler. Ev gitti ama şükür işte bizim hayatımız kurtuldu. Birisi geldi daha deprem olmadan geldi. İtiberi yazıyorlardı. Buraya da gelmediler, biz şey etmedik yani.
Çıkar.
Ha, biz ne?
Yıkıldı orada.
Ha, bu da benim bacımdır işte.
Ya biz rezil olmuşuz ha, gelmiş ta uçta gelmiş burada oturuyoruz.
Burada oturuyorlar.
Ne yapak?
Peki eviniz ne durumda yani, tamamen yıkıldı mı?
Yarısı yarısı bir tarafı yarısı gitti, yarısı kaldı.
Bir tarafı gitti, bir tarafı. Biz siz de gitti, biz de korkuyoruz, biz de korkuyoruz, içine gidiyoruz.
He. Ne buzdolap kaldı, ne o kaldı, ne o kaldı.
Ha. Bir şey kalmadı işte.
Televizyon gitti, hepsi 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 gitti.
Ha. Ne yedik işte, ha, burada yaşıyoruz.
Ne yapak ha, burada yaşıyoruz ha burada. Ne yapak?
Burada yaşıyoruz işte, bir de canı, sizi canı sağ olsun işte, bir yardım gelirse bir parça bize verirse veriyorlar, vermezse böyle oturuyoruz.
Ha bacım olmasa nereye giderdim? He, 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 he. Ne yapak?
Ne dedik işte.
He, bir şey kalmadı yani.
Ha, soğuk.
Bak o soğukta ölüyor, ölüyor.
Gece yarısı oldu mu var ya, biz içeriler buz gibi oluyor, biz titriyoruz sabaha açar.
İçeriler buz gibi oluyor. He, e ne yapak?
Ne diyeceksin o bu mışama, ne dışarı var o bu mışama?
Ha bu mışamadır, ne olacak?
Çuvaldır çuval, bu çuvalla ne yaşayacak?
Ne, ne iş olacak?
Diniz.
E işte devlet getirdi buraya, herkes kendininkine veriyorlar.
He, bize vermediler.
Bize vermediler.
He.
Neydi gece yarısı saat ikide geldiler. Bir ne duyduk ne öyle ettik, biz hastaydık zaten yatağa girdik biz çıkmadık. Şey hepsi dışarıda hayvan yaptılar, kime çadır verdiler, kime işte böyle böyle iki ev, üç ev, dört ev birbirinin içinde giriyorlar ve kendini idare ediyorlar.
Hepsi çay, hepsi hayma böyle yapmışlar. He, he. He öyle kalıyor işte öyle. Bir ben birkaç He.
Öyle ediyorlar, ne edek işte. Bu başımıza geldi, canımız kurtuldu, sen ona bak kurbanım. Eşa meşa o gözümüzde yok.
He. İş, iş.
Ne edek kurbanım?
Ne?
Ne edek yavrum, ne edek? Allah size razı olsun, Allah size korusun.
He. Ne elbise kaldı. Biz şimdi korkuda gitmiyoruz.
Gitmiyor biz, getirmiyor bir elbise bir hafta iki haftada böyle üstümüzü değiştirmedik biz.
Eşemizi bile getirmiyoruz. He vallahi bak bir hafta halimize bak. He. Ne yapalım?
Buna şükür, buna şükür.
Çok şükür anam çok.
Bize çadır lazım yarın bu çadır çadır. Bize çadırımız çadırımızı getirin, yiyecek sizin için.
Tucu bu, tucu bu yeter hakine ye.
Hari, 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 hari.
Yiyecek bir geren yok. Biz acımızda su muyla yer yer
Hari. İdare oluruz ama
İdare idare.
ama soğukta olmak oğlum.
soğukta idare olmaz.
Kızım bize ha, ne yediyorsa bize çadır.
Bize birer çadır getirse.
Tek evimiz ta uçladır.
Ne?
Kimse bize bana bakmıyorlar.
Ha.
Ölsek kalsak kimse bize bizi ayşe etmez.
Ne edeceğim, ne edeceğim, ne edeceğim?
Kurbanım size ne ediyorsa bize bir çadır. Horantanımız hep dışarıda kalmış.
Hari.
Çoluk çocuğuyla biz de hep dışarıda kalmışız. Biz soğukta ölük.
Ne yapalım, ne yapalım?
Hı.
Keşke birer çadır getirse, Allah size razı olsun.
He he he.
Birer çadır bize.
He.
Sütle, püsütle adam
Şimdi biz kendimizle idare ediyoruz.
Onunla biz idare ediyor.
doyar mı? Doymaz.
Gene de Allah razı olsun.
Ama makarna yok, patates yok, yağ yok, pirinç yok, bulgur yok.
Gene de Allah razı olsun. Ne edek?
Onunla ne? Yağ olmasa sen ne yemek edeceksin? Sen ne?
Ha.
Bir püsütle, bir çikolata, meyve suyuna karnın doyar mı?
Meyve suyla.
Sen soğukta bile ölüyorsun, sen onu bile içmiyorsun.
Gönderme, çadır gönder.
Ha, ha, ha.
Çadır, çadır.
Ha, böyle olsun.
Bize çadır gönder.
Ha.
Başka bir şey istemiyor. Çadır bize gönder.
Hari, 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 hari.
Soğukta titriyor. Ha malım öldü.
Meyve suyuyla insan doyar mı meyve suyu?
Ev çöktü ha. Arkadaşlar görsün. Ha ev de çöktü. Ha bir şey yok. Hayvanım mal. Çoluğu mulu hepsi burada. Ha dereye çektik öldü.
Ha. Ne edek, ne edek?
Kurbanım size bize çadır çadır mı?
Gerekse bir Allah yani size razı olsun.
Heh, bize çadır.
Yani ederse birer çadır bize getirin, biz sizden razıyız. Biz de hayatımızı kurtardın.
Ha sabıtı. Şimdi ben ruhsat da bende var, ben iş yapamıyorum.
Başka ne edecek biz? Nereye gidelim? Ha? Bu rahatsız ben o gittim anca oldum geldim böyle oturuyor.
Ruhsat bende var. Ben bir şey yapamıyorum. Bana bir çadır gönderirsen Allah size razı olsun.